Bugün sizinle oyuncaklarımı göstereceğiz. Şu anda oyuncaklarımı getiriyorum. Robot. Evet, mavi en sevdiğim renk bu. Dönüşebiliyor. Bakın. Bakın böyle böyle jipe dönüşüyor. İkincisini de getiriyorum. İkincisi bunlar. İlk bundan başlayalım arkadaşlar. Böyle açılıyor. Böyle açılıyor arkadaşlar. Bu da böyle. Gördünüz değil mi? Üçüncü ise böyle, böyle bir şey. Hesap makinesi. 2 artı 2 kaç eder diyor. 10. 2 artı 2 eşittir. Doğru belli arkadaşlar. Bu videoyu şeyde bitireceğim. 2 dakikada. Çok kısa bir video olacak. 1 dakika bir yo var arkadaşlar. Böyle. Başkası ise bu da böyle arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Şöyle şöyle çıkarılıyor. Sonra yavaşça böyle yapıyoruz. Dur arkadaşlar, Optimus Prime bu. Böyle Optimus Prime. Aynı bunun rengi. Böyle ikinci dahasını getiriyor. Bu silah var arkadaşlar. Böyle çalışıyor. Tabii ki bu bozuldu, artık atmıyor. Böyle oluyor sadece. Ve görüşürüz. Bu kadar da videomuz. Çok çok özür dilerim. Bugün kısa video oldu. Görüşürüz ve evet.